Merhaba sevgili balıklar. Bazı özel sorunlarınız için deneyimi olan bir dostunuzdan ya da işinin ehli uzman bir kişiden danışmanlık alabilirsiniz. Ertelediğiniz bu konuya zaman ayırmak ve gerekli çözüm yollarını araştırmak, belirsiz olan koşulları netleştirmenize yardım edebilir. Bugün yedi Şubat iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay gün boyu boşlukta olacak. Güne huzursuz ve tedirgin başlayabiliriz. Yapılacak çok iş olsa bile organize olmakta zorlanmamız mümkün. Hem kendimize hem de çevremize karşı eleştirel davranmamız, tahammülsüz olmamız mümkün. Önemli işler yerine günlük rutinlerle ilgilenebilir, dinlenebiliriz. Sindirim ve sinir sistemimiz hassas olabileceği için beslenmemize ve dinlenmemize özen göstermeli, kendimizi zorlamamalıyız. Ay akşam yirmi kırk dörtte Terazi burcuna geçecek. Önümüzdeki iki gün ilişkilerimiz daha fazla gündemimizde olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz